Bu bedelli askerlik şeyler, polislere
Mehmet Bey, isterseniz sırayla gidelim. Neden? Çünkü inanılmaz bir baskı var, özellikle bedelli askerlik konusunda. Sayın Başbakan'a bu konuda hatırlarsınız referandum öncesi de yine evet sormuşsunuz, konuştunuz.
ben sormuştum. O konuyu el atacağız demiştiniz.
İzleyiciler de hatırlatıyor tekrar.
Ama Milli Savunma Bakanı dedi ki PKK sorunu bitmeden bedelli askerlik konuşulamaz dedi. PKK ile mücadele gerilla savaşı taktikleriyle.
Şimdi bedelli askerliği cevaplayayım mı?
Buyurun lütfen.
Evet diye cevaplayın ne olur.
Şimdi cevaplayayım önce onu, ondan sonra. Bakın. Şimdi bedelli askerlikte bu talebi ortaya koyanlar bir şeyi unutuyorlar veya ihmal ediyorlar. O da şudur. Bu defa askerliğini gidip yapanlar diyor ki fakir bir aile ise, yani ben fakir bir ailenin çocuğu olarak param yok diye ben gittim askerliğimi yaptım. Öbürü zengin diye askerlikten mi yırtacak diyor. Şimdi burada böyle bir çatışma var.
Yanlış ama pardon. Yani bu teze karşı şu bir. Zengin fakir farkı yok. Bu bir defa değil defalarca uygulandı. Bankalarda şu anda bedelli askerlik için çok düşük faizli kredi verme hazırlığında. Yani yoksul da olsanız o krediyle ödersiniz. İki, yurt dışındaki yoksul insanlar.
Şimdi Mehmet Bey, yok kusura bakmayın, ben orada size katılmıyorum.
Bir de Sayın Başbakanım bir şey var.
Şu bakımdan bakın. Şimdi bakın, kredi kartı vesaire bütün bunlar da verilirken hepsi rahat rahat öder diye verildi.
Temel hizmetleri yapalım, kısa dönem yapsınlar bize bir.
Bakın şu anda önümüzü bizim mecliste kesen vatandaşlarımız oluyor. Tekrar yeniden kredi kartı ile ilgili bizden tekrar düzenleme bekliyorlar. Niye? Çünkü alıp ya benim bu kadar kredi çekmem gerekir diye bakmıyor olaya. Borçlananlar aynı şekilde ya ben bu borcu ödeyebilir miyim bu imkanla diye bakmıyor.
Peki süre kısalsın.
Şimdi onun çalışmaları yapılıyor.
Evet.
Yani sadece temel eğitim süresi
Bir seçenek olarak çünkü
Hayır.
olsun.
temel eğitimi yapalım.
Çok özür dilerim, karışmasın. Askerlik süresinin inmesiyle ilgili mi Sayın Başbakan çalışmalar yapılıyor?
Askerlikle ilgili süre noktasında çalışma yapılıyor.
Ne gibi bir genel bilgi vermeniz mümkün mü?
Yani şu anda onu şey yapmayayım, yani şudur şu değildir diye bir şey söylemiyorum ama bu çalışma yapılıyor.
Ama o seçimden sonraya kaldı artık. Seçimden sonraya kaldı.
Seçimden sonra tabii.